Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Laz Ali'yi destekleyeceğiz. Laz Ali hani bir diss şarkısı almıştı ya. İşte o yapmıştı. İşte ona diğer YouTuber arkadaşlar hep kötü yorumlar yapmış. İşte ben de onu destekleyeceğim. Şimdi videoyu başlatabiliriz. Videoyu çok güzel başlamış. YBJ'yi dövüyor.
Yaptığınız prim, ismimi kullanıp yaptığınız prim. Videoda ben yokum bile ama hepiniz kullandığınız beni kapakta gibi.
O
Eyvah. İstemem birinizi bile yanımda, ben lazelimi senim hepinizi geçerim üstünüzden asarak ve asalak olursunuz. Benim için tacımı getirin, sesinizi kes.
diş güzel, muhteşem.
Kral burada, Laz başlığa yaz, Laz yoksan bile mor başlığa Laz yaz. Primini kas kas, harbiden kas kas. Aa. Çalıyorsun içerik bari kapağını değiştir. Normal videoyu hile diye geçiştir. Supercell görünce ihtarı yersin, hileyi sil hemen tak diye değiştir.
Hemen.
Aa. Priminiz bitmiyor ki, hepiniz olmuş primci. Gördüğünüz para bizde, tabi olun BSC.
Evet.
YBJ abim nerede bu tur? Hayırdır güzelim, izlenmiyorsun son zamanda. Gel sen gecelim.
O.
Gel sen gecelim.
Herkesi dövüyor. Güzel oluyor. O işte o yüzden geliyor ama bir şey olmaz.
Gel sen gecelim.
Ben onu destekleyeceğim.
Gel sen gecelim. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar ki. Bu alemde benim tek. Benim tek.
Sensin tek.
Hadi oradan lan trek. Çaktım geçtim laz şimşek. Bu alemde benim tek. Benim tek.
Benim tek.
YouTube'a giriyorum.
Sensin tek.
Trende bakıyorum. Hani lan Berosan trendde değilsin, kanala ver bir son.
Bir son.
Melike biberon.
Bir
Barış'ım al bir don. Yani diğer bro youtuberları tam birleş benim tek dragon.
bidon.
Emre Can Ümidi. Oyunda en çok noob Emre Can Ümidi. Baktı ki Batu var oyunda para var, oldu tam BSC. Garloş ile Batu %100 sığıntı, ikisi primci. Kanalın oyunken video at. Adını. Tabi salamıyorum parayı seviyorsun yallah her an gele. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar ki. Bu alemde benim tek. Benim tek. Hadi oradan lan trek.
Sensin tek.
Çaktım geçtim laz şimşek. Bu alemde benim tek.
Sensin tek.
Benim tek. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar ki. Bu alemde benim tek.
Yapıştır herkese yumruğu.
Benim tek. Hadi oradan lan trek.
Tek.
Çaktım geçtim laz şimşek. Bu alemde benim tek.
Hiç.
Benim tek.
Arkadaşlarla dişi çok güzel yapmış. Ben de şimdi Laz Ali'yi bütün kötü yorumlar yapan arkadaşlarını söylüyorum. Laz Ali destekle bağırmak için pardon, ona yaptığı dişi kötü yorumlar yapmak için ilk önce kanalına abonelikten çıkın ya da dislike atın, ama ben de engellerim. İnternetinizi keserim. Hep seni çok seviyorum Laz abi. Videomu da umarım izler. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.